Bugün tarihin en büyük fetihlerinden birini, Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u nasıl fethettiğini inceleyeceğiz. bin dört yüz elli üç yılında Genç Sultan Mehmet, Bizans İmparatorluğu'nun başkenti Konstantinopolis'i ele geçirme hedefini koydu. Fetih için kapsamlı hazırlıklar yapıldı, devasa toplar döküldü ve stratejik planlar titizlikle hazırlandı. Bu toplar, o dönemin en ileri teknolojisiydi ve şehrin aşılmaz surlarını yıkmak için hayati öneme sahipti. Ancak en dahiyane hamlelerden biri, gemilerin karadan Haliç'e indirilmesiydi. Bu beklenmedik taktik, Bizans savunmasını şaşkına çevirdi ve kuşatmanın seyrini değiştirdi. Kuşatma haftalarca sürdü, her iki taraf da büyük bir kararlılıkla savaştı. Sonunda yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte Osmanlı ordusu son büyük saldırıyı başlattı. Şiddetli çatışmaların ardından şehir düştü ve Fatih Sultan Mehmet Konstantinopolis'e girdi. Bu fetih sadece bir şehrin değil, bir çağın kapanışını ve yeni bir çağın başlangıcını simgeliyordu. İstanbul, Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti oldu ve yüzyıllar boyunca bir kültür ve bilim merkezi olarak parladı. Fatih Sultan Mehmet'in bu destansı fethi, dünya tarihinde silinmez bir iz bırakmıştır.